Evet, şu ağacın kökleri dışarıda kalmış.
En son yapalım onu Ayten yenge.
Şöyle eski asırlık bir çınar. Ve buralar hep orman.
Dedim de yağları dedim aklım. Kaç tane biber var? Tamam. Tamam. En son bunları ekmek arasına
Evet, ufak çocuk. Ne yapıyor Emo? Abo, o senin gibi maceracı, aynı senin ufaklığın gibi. Her taraf yeşil, her taraf yemyeşil. Dağtekke köyündeyiz. Şurada şu aracın arkasında şifalı olduğuna inanılan su var. Burada köy doğal ürünler var. Hafta, hafta sonu geliyorlardı, şu an hafta sonu yasağı var. Hafta içi insanlar buraya şifalı su almak maksadıyla geliyorlar. Şu aracın arkasına geçip suya yakından bakalım. Suya yakından. Yakından bakalım. Evet. Bakın insanlar orada su dolduruyorlar. Sıraya geçmişler. Şifalı olduğuna inanılan su. Güzel yerler. Temiz yerler. Hava suyu güzel. Arada bir geliyoruz. Burada doğal ürünler var. İşte sirkeler, ballar, reçeller. Köy ürünleri genelde fiyatlar uygun. Öyle.